Hoş geldiniz efendim. Telefondan sonra ilk şifreyi vereceğim sevgili seyirciler. Alo, buyurun efendim.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar.
Ee, benim hocama bir sorum olacaktı.
Evet.
Dinliyor sizi, buyurun.
Dinliyoruz.
Ee, hocam, e, benim eşim e, mehir hakkında biraz e, e, tartışıyoruz. Aslında gerginliğimiz var. Size, size bunu sormak istedim.
Ne, ne tartışıyorsun? Vermiyor mu?
Ee, hani yok ben şu anda zaten mehir istemiyorum da. Ee, mehir sadece boşanma anında, boşanma zamanında verilen şeylerdir diyor. Hani ben e, bunun cevabını kendisine e, doğrusunu söyledim halde yok öyle değil.
Mehir ne istediniz?
Boşanma sırasında verilen şeylerdir.
Mehir ne istediniz hanımefendi? Belli mi me- mehriniz?
E, mehir e, yüz gram altın.
yüz gram altın istediniz.
Evet.
Şu anda istiyorsunuz ama vermiyor.
Evet.
Diyor ki olur ya boşanırsak o zaman mı veririm diyor.
Yok hayır yok şu an yok şu anda istemiyorum. Sadece bunun söz konusu hani böyle e, konuda geçtiği için yok şu anda zaten ben mehirimi e, evimize aldığım zaman eve verdik. E, ama hani ben bana tekrar daha vermeyeceksin ben almayacağım diye bir şey konuşmadık. Sadece e, o zaman eve aldığımızda borcumuz vardı. Eve verdik. E, daha sonra konuşma geçtiğinde de yok dedi mihir şey değil. E, hani sadece boşanma zamanında verilen şeydir dedi. Mihir diye bir şey yok dedi yani.
Ev, evinizin borcu bitti mi?
Alo.
Evinizin borcu bitti mi hanımefendi?
Ee, evet.
Güle güle oturun efendim. İnşallah durumu da iyidir.
Allah razı olsun.
Tekrar size bir mehir verir inşallah. Bakalım hocam ne diyecek? Buyurun hocam.
Evet, şimdi evet. Bakara iki yüz yirmi dokuzda boşamayı anlatıyor. Et-talâku merratan. Boşama anında mehri verilmemişse mehrini verin diyor. Doğru. Verilmemiş. Ama e, Nisa suresinde e, mehirlerini nikah sırasında mehirlerini verin diyor. Nikah sırasında diyor. Sen nikahda mehirini aldın mı? Almadın. Almadıysan nikahta almak esas esastır. Esas nikah kıyıldığı an mehri verilecektir. Buna mehri muaccel denir. Ha şimdi veremiyorum derse daha sonra verecektir. Daha sonra da vermediyse boşanırken mutlaka verecek, ancak öyle boşama olacaktır. Ama şimdi iki tarafını almıyor, sonunu söylüyor sana. Boşanırken verecektir diyor. Adam namaz kılmıyormuş. Ya demişler niye namaz kılmıyorsun? Kur'an'da namaza yaklaşmayın diyor demiş. Ya Kur'an'da nasıl namaza yaklaşmayın der. E la takrabus salah var demiş. Namaza yaklaşmayın demek la takrabus salah. E devamını oku. Ve entüm sükara, sarhoş, ol, sarhoş olduğunuz zaman. E orasını niye okumuyorsun demişler. Hafız değilim demiş.
<laughs> Güzel. <laughs> Evet. Evet, var mı başka sormak istediğiniz efendim? Alo, hatta mısınız?
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki, biz de teşekkür ederiz. Hayırlı günler diliyoruz efendim. Şimdi hocam izninizle ben bir teşekkür etmek istiyorum. Ömrümden bir yıl daha geçti hocam. Bir yaş daha aldım. Beni arayan, soranlara, mesaj gönderenlere hepsine buradan teşekkür ediyorum. Tabii çok anlamlı hediyeler de aldım. Bunlardan bir tanesi şu anda yakamda olan broş. Ekibimizden İrem Sude Dönmez'in annesi Azize Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Bunun anlamlı olması Filistin e, bayrağı var ve Filistin e, sembolü karpuz var burada.
Çok güzel. Evet.
Böyle çok güzel Türk bayrağı.
Türk bayrağı var.
Evet, çok anlamlı bir broş. Özellikle
Ama şey gibi olmuşsun, Maraşal gibi olmuşsun, böyle buraları takılmış.
<laughs> Evet.
E, hayırlı olsun.
Evet.
Tekrar Rabbim uzun ömürler versin. Güzel hizmetler nasip etsin.
Amin hocam. Amin, amin hocam.
Sen ülkeye yararlı işler yapıyorsun.
Allah razı olsun inşallah hocam.
Bize burada televizyonculuğu öğrettin.
Estağfurullah.
Efendim yayın nasıl yapılır? Buradaki ekibin başısın. Buradaki bizim muhabbet kapısını yıllardır yönetiyorsun. Allah razı olsun. Ee, çok çok e, böyle oturaklı, bilgili, edepli bir hanımefendi olduğuna şahitlik eder misiniz?
Hepimiz hocam. Siz de bana sunuculuğu öğrettiniz hocam. <laughs> Allah razı olsun.
O zaman bir alkış bakalım hadi.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Ee, Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
Sağ olun.
Biz senden memnunuz. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Kardeşlerimize teşekkür ediyoruz duyarlılıkları için.
Evet, evet, evet. Ee, yeniden Azize Hanım'a çok teşekkürler, selamlar olsun. Bu arada eşi de bir rahatsızlık geçirdi. Ona da tekrar geçmiş olsun diliyorum.
Amin.
Ve hemen WhatsApp hattımıza gelen sorularımızı alalım.
Selamünaleyküm hocam. Size bir sorum olacaktı. Babam yaklaşık bir buçuk ay önce kalp krizi geçirdi. Şimdi daha yeni namazlarını kılmaya başladı. Namazlarını da kendi hasta yatağında kılıyor. Yani seccade olmadan ayaklarını uzatarak ve e, hasta yatağı da kıbleye dönük değil. E, namazı kıldığı namazlar kabul oluyor mu? Çok merak ediyor. Cevaplarsanız sevinirim. Teşekkürler.
Hocam merhaba, e, size bir sorum olacaktı. Ben mavi ve yeşil gözler için nazar değer derler diye biliyorum. Ben de renkli gözlüyüm. Ne zaman bir şey güzel desem ertesi gün başına bir şey geliyor. Nazarım değmemesi ve nazardan korunmak için ne yapmalıyım?
Evet, şimdi ilk şifremizi verip öyle bir geçim, yoksa hemen reklamdan sonra ilk şifreyi vereceğim. Üç tane Kur'an-ı Kerim hediyemiz için. Bir de dönüşte hocam izninizle Müşteba kardeşimi buraya çağırıp bir sedyeyi buraya koyup hastanın namazı nasıl olacak onu bir e, uygulamalı olarak gösterelim.
Evet, gösterelim uygulamalı olarak inşallah.
Evet, bir de mavi gözler, yeşil gözler gerçekten nazar değerler mi az sonra.
Sevgili seyirciler, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Hastanın namazını bir izleyicimiz e, sordu. Onu hocam uygulamalı olarak gösterecek. Aynı zamanda mavi gözlüler, yeşil gözlüler nazar değer mi? Bunun da cevabını alacağız hocamdan.
Evet.
Buyurun hocam.
Cenab-ı Hak tabii bütün
İşte bu Allah korusun ama e, hastasın diyelim ve geçmiş olsun diyelim.
bütün hastalarımıza şifa diliyorum. Rabbim böyle yatakta mahkum, eli, beli, dizi ağrıyan, hatta böyle uzun süre yatanların yaralar oluşuyor bir de vücudunda.
Amin. Tabii.
Yani dönmeleri gerekiyor sık sık altlarının değişmesi. Hatta şu şeyleri bile diyorlar. Rahmetli annem de öyle yaptılar. Alttaki bu e, çarşafın altında e, ne seriyorlar, o kalın bir şey var ya, onun havalı olması gerekiyor. Havalı yatak olması gerekiyor. Hava almazsa çürüyor beden. Cildi çürüyor yani. Allah, öyle hastalar var. Allah şifa versin. Şimdi hasta olduk, namazı kılmayacak mıyız? Kılacağız. Gücümüz yetiyorsa, boynumuzu, başımızı oynatabiliyorsak, kalkamıyoruz. Şimdi ya e, gitti, lavaboya gitti, abdest aldı geldi veya teyemmüm yaptı. Abdestli olmak lazım. Abdestsiz namaz olmaz. Özür sahibi ise zaten her vakit için abdest alması lazım. Ama özür sahibi değilse abdesti bozuluncaya kadar abdestini alması gerekmez. Şimdi kıbleye dönmüyor dedi. Kıbleye yatak dönmüyor. Kıbleye dönmek böyle mümkünse, yani seyyar bir e, yataksa namazda mümkünse kıbleye dönsün. Ama kıbleye dönmeyen sabit bir yataksa ve hasta bunu döndür, kaldır, bunları yapacak durumları yoksa, öyle bir imkan yoksa, yatak nereye çevrilmişse o tarafa imayla kıldığı için namazı caizdir. Bu yüzden bu şekilde yatakta ayaklarını uzatmış bir vaziyette niyet ettim Allah rızası için işte sabah namazının sünnetini kılmaya niyet eder. Sabah namazı vakti girdiyse diyelim ki ve normal tekbir alır gibi ellerini kaldırır. Allahu Ekber, ellerini bağlar. Sübhaneke'yi okur. Euzu Besmele çeker. Fatiha'yı okur. Sonra sabah namazının sünnetinde Peygamberimiz daha çok Kafirun suresini okumuştur. Birinci rekatta, ikinci rekatta İhlas suresini okumuştur. Fatiha'dan sonra Kafirun suresini okur ve rükûya gider. Allahu Ekber diye rükûya giderken ellerini dizine koyar, başını öne eğer. Eğebildiği kadar. Bu kadar bak.
Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamide. Başını kaldırdı. Tekrar Allahu Ekber secdeye gider. Secdede de bu kadar. Bu kadar. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber ikinci rekata kalktı. Ellerini bağlar ve yine Besmele ile Fatiha'yı okur. Fatiha'dan sonra İhlas Suresini okur. İhlas Suresi bittikten sonra rükûya gider. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber der ve oturur. Otururken eller yine dizdedir. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Sonra salli barikleri okur. Ettehiyyatü bitince. Sonra Rabbena duaları. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sünneti kıldı. Şimdi ne yapacak? Kâmet getirecek. Sabah namazının farzını kılacak. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâle salah, hayyâle salah, hayyâlel felah, hayyâlel felah. Kad gâmetis salatu, kad gâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Neyi kılıyoruz? Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının farzını kılmaya. Allahu Ekber. Ellerini bağlar, yine Sübhaneke ile başlar. Eûzü Besmele çeker. Fatiha'yı okur. Fatiha'dan sonra biliyorsa uzun ayetlerle okur, uzun sureler okur. Biliyorsa. Ha, bilmiyorsa kısalarla da namaz olur. Uzun sure Peygamberimiz Bakara suresiyle, Ali İmran suresiyle, efendim Yasin suresiyle, Fetih suresiyle, Cuma günleri Secde suresiyle, Cuma suresiyle namazlar kılardı. Ve o surelerden bildiği kadar okur. Birinci rekat daha uzun okur sabah namazında. İkinci rekatta da birinci rekatın yarısı kadar mümkünse okur. Ve yine rüküye gider. Allahu Ekber başıyla Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semi Allahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber secdeleri yapar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. İkinci rekata kalktı. Besmele, Fatiha, yine sureler okur veya ayetlerden okur uzunca bilebildiği kadar. Rükûya gider. Bu böyle boynuyla. Semiallahu limen hamide. Secdelere gider.
Böyle iki secde, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve oturuşunu yapar. Ettehiyyatü, salli barik, Rabbena atina, Rabbena firli duaları ve selamını verir. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Şimdi de tesbihata geçer. Namazdan sonra Ayetel Kürsi'yi okur. otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber der. Sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülk ve lehül hamdü ve huve ala külli şeyin kadir diye yüzüncüye tamamlar. Sübhane Rabbiyel aliyil alel vehhab diye ellerini açar. İstediği duayı yapar. Peygamberimizin daha çok yaptığı şu dualar var. Ya Rabbi, bana seni anmak, seni zikretmek, hakkıyla ibadet etmek konusunda yardım eyle.
Amin.
Allah'ım sen verirsen kimse mani olamaz. Sen vermezsen kimse veremez. Bana her şeyin hayırlısını nasip eyle.
Amin.
Allah'ım namazımı, rükûlarımı, secdelerimi, kıraatimi, kıyamımı, tahiyyatımı kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Beni affeyle, bağışla. Taşıyamayacağım yükleri bana yükleme.
Amin.
Müslümanları aziz eyle, kafirleri zelil eyle. Hasetten, fesattan, nazardan, kem gözden, her türlü ihanetten, hıyanetten, zarardan, şeytanın şerrinden, şeytan kılıklı insanların şerrinden sana sığınırım, bizi koru Allah'ım.
Amin.
Evladımı, ahfadımı İslam'a, dine, vatana, müminlere hayırlı eyle Allah'ım.
Amin.
Anneme, babama, geçmişlerime rahmet eyle Allah'ım. Ya Rabbi tüm şehitlerimizin ruhunu şad eyle.
Amin.
Vatanımızı bir ve beraber eyle. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Darda zorda olanlara yetiş ya Rabbi. Her şeye kadirsin. Yalnız sana kulluk eder. Yalnız senden yardım dileriz. Bizi kimseye muhtaç etme. Kimsenin önünde mahcup etme. Kıyamet günü Peygamberimizle birlikte de cennete doğrudan girenlerden eyle Allah'ım.
Amin.
Hastalara şifa, dertlere deva, darda zorda olanlara bolluk, bereket ihsan eyle. Duamızı kabul eyle Allah'ım. Lillahi Teala'l Fatiha. Ne oldu? Hasta huzur buldu. Namaz kıldı, dua etti. Ne güzel yaptı. Hastayken bile bırakmadı bu namaz. Allah tüm hastalarımıza kendi huzurunda secde edebilmek, namaz kılabilmek nasip eylesin.
Amin. Amin.
Şimdi bu doğruldu bir şekilde, otur, yani yatağın içinde oturarak kılar gibi oldu. Hatta şunu alsak böyle, Müşteba başını da koy. Başını gözleriyle değil, gözlerini oynatabiliyor. Başını oynatamıyorsa namaz kılamaz. Ama başını az bir şey kaldırsa bile, bu kadar, o kadar bile kaldırmasa, yarım kaldır, bu kadar bile kaldırsa yine namaz kılabilir. Yani bu halde bile namazı terk etmek yok. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Evet.
Soracağınız bir soru var mı bununla ilgili?
Hasta namazı, yatakta namaz. Dur bir dakika, mikrofonu.
Bir dakika, hemen mikrofonu getiriyorum. Bir dakika.
Mikrofonu verelim.
Ablacığım bir saniye.
Hı.
Erkeklere mi mahsus kamet getirmek?
Evet. Erkeklere mi?
Ha, benim oğlum öyle demişti çünkü acaba ben yapamadım.
Erkeklere mahsus. Kâmet ve ezan erkeklere mahsustur.
Ha, evet.
Kadınlar e, kendileri do, do, doğru, doğru
Kamet akşamdan da erkeklere. <laughs> Benim bir tane oğlum var, çok bile var.
Ne güzel maşallah.
söylemiş. Evet.
Ha, büyüğü. Küçüğü de öyle de bilgililer yani.
Ha, maşallah. E, anne de öyle.
Hı hı.
<laughs> Anne de öyle ama onların içinde varmış.
Ne güzel, ne mutlu size. Ne mutlu size.
Evet.
Evet Müşteba kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.